Bugün sizlere içeriğini göstermek istediğim kitap Büyülü Fener Yayınları'nın Babamla Bir Gün adlı kitabı. Bu kitabı oldukça seviyoruz. Hatta birçok sayfasını ezberledi bizim minik. Ve kendisi de ben söylemesem de söylüyor. Hatta yanlış söylediğim yerleri kendisi de tekrar etmeye başladı. Bu da o kitabı sevdiğini gösteriyor diye düşünüyorum. Ee, oldukça e, keyifli bir hikayesi var. Bir baba ve kızın anne evde olmadığında bir akşam rutinini anlatıyor kitap. Tabii anne ile olunca her şey farklı, baba ile daha farklı. Bu ikisini görüyor aslında kitapta. Gördüğünüz gibi bizi biraz çok kullanılmış. <laughs> O yemekten sonra tatlı ve uyku saati geldiğinde de baba ile annenin kitap okuma arası arasında tabii ki farklılıklar olduğunu çocuklar her zaman anlıyor. En sonunda da bir öpücük istiyor annemle olduğu gibi. Babası ona kocaman bir öpücük veriyor ve uykuya dalmadan önce bütün bunları yine yaparız değil mi babacığım diye mırıldanarak hikayeyi bitiriyoruz. Anlatım dili çok naif ve çok keyifli. Çocuğunuz eminim bu kitabı severek okuyacaktır diyebilirim.